Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Kurban Bayramı'nın ikinci günü. Bayramınız kutlu olsun. Zeytin arasını ot bürümüş. Onlara zehir sıkmaya geldik. Pıtrak ve şu çalılı dikenler bürümüş. Komple. Onlara ot kurutan sıkıyoruz. Bu sene zeytinlerimizde yok. Bu sene zeytinler komple yok. Bu yan taraf başka birinin, onlarda da yok. Bu taraf bizim, bizde de yok. Üst tarafta da yok. Yani köy grubunda komple genelleme olarak yok. Allah bu sene bize istirahat et dedi. Bu sene yövmiye parası toplama derdi olmayacak gibi gözüküyor. Kısmet diyelim, hayırlısı olsun. Şöyle göstereyim zeytinimizi de. Burayı budamıştık hatırlıyorsanız. Yani ışıkınlarımız falan güzel ama zeytin yok. Şöyle göstereyim. Normalde bu dallar komple zeytin olması lazım arkadaşlar. Böyle görüyorsunuz. Ama maalesef ki zeytin yok. Ha, şurada iki tane var. İki taneyle de kim kimi doyurur Allah bilir. Evet.
Ağaçlarımızda hiçbir şekilde zeytin yok. Bu sene budadık burayı. Sezona hazırlık diye. Geçen sene budamamıştık. Öyle ağım şahım şekilde. Maalesef ki yok. Yapraklar sararmış. O azot eksikliğinden dolayı. Buraya bu sene fazla yağmur yağmadı. Kış sezonunda. Bahar sezonunda yağdı. O da şiddetli yağışları getirdi. Ondan dolayı da olabilir. Yani tek tük toplayacağımız şekilde bile zeytinimiz yok. Şöyle bakın. Ama yine de mücadelemize devam ediyoruz. Arasındaki pıtrakları öldürmek için zehir sıkıyoruz. Çeti, çalılı dikenleri de öldürmek için zehir sıkıyoruz. Bu sene yok diye zeytin bahçesini kaderine terk etmiyoruz. Çünkü bu sene olmayan sene olacak. Allah izin verirse öbür sene olacak. Hava şartlarından dolayı bu sene bu köyde 3 kere 4 kere ayaz gördü bir anda. Ondan dolayı da deniliyor. Yani buğdaylar bile o kadar sapa kalkmadı yağmur yağmadığından dolayı.
Bu da diğer bir bahçemiz arkadaşlar. Burada da otla mücadeleye devam ediyoruz. Sadece burada da çeti şeklinde dikenli otlarımız var. Fazla büyümesini istemediğimiz için ufaktan bir ot zehri sıkıyoruz. Bu ağaçlarımızda da maalesef ki zeytin yok. Ve bu ağaçlarda da azot eksikliği gözüküyor. Yapraklarından dolayı. Yani çiçek olup zeytin tutmadı diyemiyoruz. Çiçek de oluşmadı bu ağaçlarımızda. Çok büyük bir şekilde 3-4 kere ayaz vurdu. Yani görülmeyen bir şey görüldü bu sene. Otlarımızı öldürmek için geldik. Arkadaşlar hatırlarsanız, videomuzu izleyen arkadaşlar hatırlar. Bu sıraya soğan ekmiştik. Yağmurdan dolayı, daha doğrusu yağmur olmadığından dolayı soğanlar hep kurudu gitti. Görüyorsunuz. Özenle diktiğimiz soğanlar aynı şekilde durmuş. Maalesef bu sene soğan hasadı da yapamadık. Buraya bir 5 kilo kıska dikmiştik. Aynı şekilde duruyorlar.